Sen bunu görmüyor musun ya?
Cemile'yi benden uzaklaştırıp öyle bolluk içinde bir hayat yaşayamazsın.
İnsanın Firaz gibi bir eşi olunca gülmek için bir neden aramasına gerek yok.
O gece ne oldu?
O gün ne oldu da cinnet geçirip silahla bastı orayı?
Tımarhaneden uğraşıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölümde bizde neler bekliyor? Öncelikle Doğa ve Firaz bu şekilde arkadaş kalsınlar, daha hoş bence. Hem yaptığı şakalar falan bayağı sardı yani. Ve reytingler de yükseldi zaten. Bence bu şekilde kalmaları daha iyi. İlerleyen bölümlerde Doğa ve Fatih kavgalarının daha çok ön planda olacak fakat hani Doğa zaten istemiyor. Her bölüm başı maşallah izlemiyor ama bölüm sonunda da ben aşığım diye geçiniyor Doğa. Neyse, ilerleyen bölümlerde dediğim gibi Nilay daha çok ön planda olacak. Doğa yine affedersiniz ama orada burada onunla bununla yatacak bildiğin. Sevmiyorum sevmiyorum diyor maşallah. Ama sezon sonunda aşığım aşığım diye geziniyor işte. Bildiğiniz Doğa klasik, her bölüm böyle böyle işte. Fatih de aldatacak herhalde onu. Öyle gidecek işte. Ne bekliyor sanki? Bildiğin Kızılcık Şerbeti.